Van Van Dogh. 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 Van Dogh.
Güneş doğuyor. Sabah oldu. Yon okula gidiyor. Aa, Pen de öyle. Van Dogh resim yapıyor. Hey, bu da ne? Aa, resmi henüz bitirmemiş. Yaptığı resme bakın.
Hey, Van Dogh.
Beğendiniz mi? Özel fırçaya bakın.
Wow.
Resimle biraz oynayalım mı? Bakalım Pen ne çizecek? Siz resimde ne görüyorsunuz?
Oh yeah.
Van Dogh tahmin etmek istiyor. Resim düzensiz görünüyor. <laughs> Çok komik Van Dogh. Ama doğru tahmin edemedim. Biraz daha değiştirelim. Bu da nedir? Resim hala düzensiz. Van Dogh yeniden deniyor. Hayır, o da değil. Aa, baksanıza, şimdi daha kolay görünüyor. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Peki siz tahmin edebilir misiniz?
Hayır, doğru tahmin edemedin. Resim şimdi düzeldi. Gerçekten çok güzel. Aferin Pen. Bence Pen bir ödülü hak ediyor. Karınca Frika'nın yavrularıyla birlikte nerede yaşadığını biliyor musunuz? Bir yüze benzeyen küçük bir evde. Gözlerden pencereleri, ağızdan da bir kapısı var.